Bakma.
Yani diyor ki anneciğim bu evde artık ben daha fazla kalamam herhalde diyor.
Ay çok
Çok yaşa, çok yaşa. Yazık sana.
Ay Mineciğim yaz günü nasıl üşüttün sen yavrum? Ne yapalım sana kızım? İlaç falan alalım mı? Ay bak az kalsın unutuyordum. Anneannenler aradı. Çok selamları var.
Ispanaklar ya. Ya bana diş fırçası lazım.
E vardı evde fazladan. İsteseydin keşke.
Ben temizlik malzemelerimi de alacağım zaten evden. Hani bunlar hazırladı ya benim eşyalarımı. O yüzden hiçbir şeyimi koymamışlar.
E tamam o zaman. Ben yarın çiçekleri sulamaya gidecektim. Bugün giderim. Ne lazımsa alır getiririm. Aslı, koş kızım benim odada Mine'lerin anahtarı var üst çekmecede. Hadi getir yavrum.
Olur.
Sen dur. Ben alırım.
Mine, biliyorsun artık benim odayı. Kapının yanındaki üst çekmece.
Günaydın Hafize teyzem. Ne zaman gelsem yoksun.
Gene gidiyorum oğlum. İş biter mi? Geç otur kahvaltı yap ya.
Yok yapmayayım sağ olun. Biz de işe gidiyoruz. Bu akşam açılış var da Aslı'yı almaya geldim.
Aman oğlum hayırlı olsun da. Bak Aslı sana emanet. Ben baban var diye izin verdim. Yoksa hayatta istemezdim o olaylardan sonra çalışmasını.
Yok yok merak etmeyin siz. Zaten hep beraberiz. Efe de orada. Ee, Aslı hazır mısın sen?
Hazırım ben. Abla artık sen halledersin ya.
Tamam tamam sen git.
Elime ağzıma kim geldi?
Aslı, Mine'yi de alsaydınız yavrum. Hem evde sıkılmazdı kız.
Mine?
Ayşe Hanımlar kaplıcaya gittiler de dünden beri bizde kalıyor.
Aa, ne haber Deniz?
Vay be! Sen şimdi diyorsun ki bizim kuzuyla Almanyalı aynı çatı altında uyuyup uyandılar yani öyle mi?
Vallahi bizimkiler Mine'yi pek uyutmuşa benzemiyorlar. Kız üşütmüş habire hapşuruyor. <laughs> Kim bilir neler yapmışlardı.
Hak etmiştir birader ya. Hayret vallahi yani bu tarz oyunları genelde Mine'nin kendisi yapardı ama. Zaten biz ona Almanyalı değil de Minnesotalı diyoruz.
Minnesota mı?
Tabii oğlum Minnesota. Kız buraya geldiğinden beri ortalığı velveleye vermek için Sota'da yatmıyor mu birader? İşte Almanyalı değil de Minnesotalı.
Bunu yine ayaküstü sen yazdın değil mi?
<laughs> Evet. Yakışmadı mı ya?
Bilmiyorum oğlum. Mine geldiğinden beri Aslı'yla aram hiç düzelmedi.
E diyorum sana abi. Kız çünkü aranızı bozmak için devamlı Sota'da yatıyor ya. Ha, seni kandırıp peşinden havaalanına kadar götüren o değil miydi ha?
Gönül Hoca'ya evlenme teklif etmek için gazı veren de oydu aslında.
Evet. Gaza getirmek derken Alper'in evinin kapısından nasıl girdiğimizi sana hatırlatırım.
Haklısın.
E, kusura bakma ama haklıyım birader yani. Bak, bak şuna orada. Biz burada hepimiz ivil ivil nasıl çalışıyoruz? O orada tek başına oturmuş kim bilir neler planlıyor.
Bir dakika, bir dakika. O dün de orada tek başına oturuyordu öyle.
E, e.
Tabii ya, benim çantam da oradaydı. Sonra senin kaçtığın haberi geldiğinde...
Ya başına güneş mi geçti birader, ne diyorsun?
Ulan Mine, ulan Mine. Bu kadarı fazla artık.
Hafize.
Hayırdır Zuhal Hanım?
Hayırdır? Hayır olmasa böyle çalıştığın yerlere kadar gelmem. Evde de bulamıyorum ki seni.
Çatlatma insanı, ne oldu?
Ya birileri var. İyi, düzgün, hali vakti yerinde insanlar. Senin kızı sordular bana.
Hangisini?
Ayol Aslı olacak değil ya. Gelinlik çağı gelmiş de geçmiş olan hangisi?
Kız yoksa Canan'a mı talipler?
Hem de ciddiler Hafize. Oğlan kızı görmüş, bir görüşte de çarpılmış, çok beğenmiş.
Demek gelini bizim kız çıkıp çıkıp duruyordu evden. Bunlar görüşüyor olmasınlar sakın.
Orasını bilmem. Müsaitseniz istemeye gelmek istiyorlar. Benden söylemesi, bana sorarsan güzel kısmet. Elçiye zeval olmaz.
Bir Canan'a sormak lazım tabii.
Nesini soracaksın ayol? Yaşı kaç oldu?
Orası öyle aslında.
İstemezse usulüyle söylersiniz. Adet bu. Ne var bunda?
Ne yapacağız peki?
E yarın gelsinler mi?
Yarın. Eh, gelsinler bakalım.
Doğru söyle Mine, o mektubu sen koydun değil mi çantama?
Ne mektubu ya? Ne işim olur benim mektupla falan?
Bak, Aslı'yla.
Ya öf yeter artık ya. Varsa yoksa Aslı sıkıldım artık, anlıyor musun? Sıkıldım.
Ben de sıkıldım. Sürekli birbirinizi yemenizden, sürekli aranızda kalmaktan sıkıldım. Cevap ver. O mektubun sende ne işi vardı ve neden koydun oraya?
Ya niye hep beni suçluyorsun ya? Madem mektup aslında o koymuş olmasın oraya.
Aslı böyle bir şey yapmaz, tamam mı? Aslı böyle bir şey yapmaz. Dün çantam buradaydı. Öncesinde bir şey yoktu. Sonra bir baktım mektup içinde. Hadi bak cevap ver, yoksa külahları değişiriz.
Ya yeter artık ya yeter. Sen beni şeytan Aslı'yı melek bil, tamam mı? Halbuki sen beni suçlarken ben sırf senin için vazgeçtim Almanya'ya gitmekten. Sırf senin için.
Merhaba.
Merhaba.
Bir oda lütfen.
Tek kişilik mi efendim?
Şimdilik evet, single.
Kaç gün kalacaksınız efendim?
Bir hafta tamamdır.
Kimlik rica edeyim. Teşekkürler Mert Bey.
Çocuklar burası tamamdır. Hepinize teşekkür ederim. Siz şimdi şu ikinci tur broşürleri dağıtın. Kafeler tamamdı zaten. Otellere, meydanlara falan asarsınız ha. Bak.
O zaman ben çarşıya dağıtayım. Efe sen de artık meydan halledersin.
Tamam.
İyi tamam, ben de o zaman annemin oteline giderim. Sonra da pansiyonlara falan dağıtırım.
Ya e, bardı bardaktı bir sürü iş var Murat amca yani. Bu yeni elemanlarla yetişebilecek misiniz?
Yani barmenler yeni başladı ama sadece şöyle servis ve bardak işine bakacak biri olsaydı çok iyi olurdu. Aslında öyle biri var ama.
Selam millet.
Heh.
Nedir durum?
İşte geldi. Koray, saatten haberin var mı?
Ne iş var burada ya?
Ya babasının mekanı ya işte denetlemeye gelmiş. Bir şey değil.
Ne denetlemesi ya? Altan amca gönderdi onu buraya. Senin benim gibi bütün yaz çalışacak işte.
Hiç fısıldaşmayın gençler. Öyle sizin gibi çalışacağımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Birkaç saat kalır takılırım buralarda, o kadar.
Koraycığım babanla böyle konuşmamıştık dün, hatırlıyorsun değil mi?
Dün dündür, bugün bugündür Murat amca. Ona bakarsanız dün babam size devretmeden önce böyle bir yeriniz de yoktu değil mi?
Bunları sonra tartışırız. Bundan sonra görev yerin var. Hı? Hadi önlüğünü giy de bu tarafa geç. İçki servisi yapabilirsin değil mi?
Vallahi denerim. Ama bakalım bana kaç gün dayanabileceksiniz.
Efendim? Murat Bey, Altan Bey Koray diye birini arıyor. Burada çalışıyormuş.
Koraycığım sen bütün gün gelmeyince merak edip evi aramıştım. O da merak etmiş olacak ki seni arıyor. Al konuş.
Alo baba, nasılsınız? Bağırmayın ama baba, açıklayabilirim.
Sağ olun doktor bey. Biliyorsunuz yaşım bu doğum için <laughs> biraz ileri. Onun için aklıma bir şeyler takıldıkça sizi böyle rahatsız ediyorum. Tekrar sağ olun. İyi günler. Aa, hayır hayır. Çocuklar bana bundan sonra kahve getirmeyin. Ben istesem bile getirmeyin. Sen bana en iyisi bir bardak soğuk... Yok yok. Sen bana bir bardak ılık...